otuz yıldır ilaç kullanıyorum. Kemik erimesi yapar mı? Burada işte gene aynı şeye dönüp dolaşıyoruz. Rutin kontrolleriniz esnasında genel olarak hormon dengenizle ilgili herhangi bir düzensizlik yok ise kemik erimesi yapar demiyoruz. Ama işte burada kan hormon seviyelerinin kontrolü, ilaç dozunun ona göre belirlenmesi çok önem taşır.
O yüzden asla kendi kendimize ilaç dozu ayarı yapmıyoruz.
Yok, mümkün değil. Mümkün, çok riskli bir durum Özgeciğim.
Çok fazla buna dair yorum da var hocam. Özellikle YouTube'da altı yıldır kendi ilacımı kendim ayarlıyorum. Doktora gitmek mümkün mü? Randevu alamıyoruz. Kafama göre değiştiriyorum.
Ya, ya bu bir tabii sosyal bir problem.
Bakıyorum.
Hani bu randevu alamıyoruz vesaire. Niye alamıyorsunuz diyemiyorum. Yani ülkenin sağlık politikasındaki bir takım defektler var ama yani üç gün alamazsınız, dördüncü gün gene alırsınız.
Hocam.
Çok riskli bir durum. Çok önemli.